Evet arkadaşlar, hobi bahçemize hoş geldiniz. Hobi bahçemizi çiçeklerimiz açıyor. Şeker fasulyelerinin de rengi bu arada sarı. Diğerlerinin mor. Hala ama çıkartmışlar. Bakın şu en baştaki tohumluk olarak saklasam. Şurada da var. Gene aynı şekilde büyüyorlar. Bunlar. Evet arkadaşlar, hobi bahçemize hoş geldiniz. Hobi bahçemizi şöyle size üstten çekelim. Hobi bahçemizdeki son durumu sizinle paylaşmak istiyorum. Allah, hasat videosunu çekecektim. Geçen günde bizimkiler gelmiş. Bir kısmını hasadını yapmışlar. Öyle olunca hasadı çekme şansımız olmadı. Ama en azından son durumla alakalı bilgi vermek istiyorum. Şurada gördüğünüz alanda hala meyve veren, meyvelerinin şeylerini görün, çiçeklerini görün. Maşallah. Mor mor. Üstlerinde gene güzel güzel oluşmaya devam ediyor. Hala daha biz bu dönemde üzerlerini görüyorsunuz. Bereketli bir şekilde almaya devam ediyoruz. Bu şekilde bahçemiz hala ölmüş değil. Sonbaharda dahi gördüğünüz gibi fasulyelerimizi bizim almaya devam ediyoruz. Ve üzerlerinde de maşallah güzel güzel olmuş. Ama topladıkları kadarıyla şöyle bahçenin son durumunu görün. Bu bahçe ilk hasatları yapıldı. Yani bir iki kere hasat edildi. Yaklaşık buradan şu gördüğünüz alandan tahmin ediyorum. Yani 10 kilodan fazla bir fasulye toplanmış oldu. Yani 10 kilodan tabii fazla toplanmış oldu rahat rahat ve toplanmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Daha işimiz bitmedi yani. Bu arada güzel bir yağmur çisiliyor. Şu anda artık sonbahara malum girdik. Biliyorsunuz sonbahara girdik. Kışa doğru geliyoruz. Ama hala gördüğünüz gibi çiçeklerimiz açıyor. Şeker fasulyelerinin de rengi bu arada sarı. Diğerlerinin mor. Hala çiçekler açmaya devam ediyor bahçe. Fakat size bir şey daha göstereyim. Bahçeyle ilgilenen arkadaşlar. Bu arada maşallah bunlar da büyümeye devam ediyor. Çoğunda şu şekilde sanki paslanmış gibi çiçeklerimizde yapraklarında bir şeyler oldu. Yani bu çoğu şu an şeyimde var, fasulyemde var. Bu neden kaynaklanır? Ne eksikliğinden dolayı bu yaşanır? Bilgisi olan varsa paylaşabilirse sevinirim. Gördüğünüz gibi sanki üzerleri pas olmuş. Değişik bir şekilde Çoğunda böyle yapraklarının çoğu bu şekilde. Yani çoğu şu anda bu şekilde paslanmış gibi duruyor. Bazıları normal ama bakın bunlarda da hafif sararmaya, gene aynı hastalıklardan vurmaya devam ediyormuş gibi gözüküyor. Bununla alakalı da bilgisi olan varsa paylaşırsa sevinirim. Bizim çerilerimiz bunlardan da toplandı. Çeriden de kaç baksan, nereden baksanız bayağı bir poşet domates toplamış olduk. Valla bu sene malum biliyorsunuz biz öyle hobi olarak yapıyoruz. Bu sene çok büyük bir verim beklemiyordum ama yine kendimizi eğlendirmeye gelip gitmemize değdi. Burada benim iki tane güzelim, yani en çok bunlardan umutluydum. Çok büyürler diye düşündüm ama böyle boysuz kaldılar. Ama çok ilginç bir şekilde bakın maşallah doldurdu. Bir tane buradan, bir tane de alttan koçan veriyor. Yani iki tane ama boyu yok. Yani ne kadar olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Burada da aynı şekilde gene iki tane. Bakın bir tanesi şu altta, bir tanesi üstte. Boyu yok ama vallahi ilginç bir şekilde verdi gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. Bu salatalıklarım da yani şurada meyve verdiler. Yani üzerlerinde çiçeklerini görüyorsunuz. Ama çiçek kaldılar. Yani bir sürü de üstünde çiçek var. Çiçeklerini toplasam mı diyorum fazlalıkları. Hiç daha henüz meyve alamadık. Ama bol bol üstünde çiçek var. Öyle duruyor. Yani şuralar hep salatalık. Güzel güzel çiçek çıkmış. Ama devamı yok. Burası bizim fasulyelerimiz. Fasulyelerimiz. Şurada bizim dikmiştik karpuzlarımız. Bakın şunlar karpuz. Yani gerçi bir şey yok şu anda ama öyle bir yukarıda iki tane karpuz var, onları gösteririm. Öyle daha baby karpuzlar, küçük. Onlar da öyle duruyor. Şu domatesimiz. Mısır. Şuraya geldim, bir daha maşallah bekliyorum sizden. Bakın bu biraz daha büyüdü. Daha sağlıklı gibi duruyor. Şunlar saçakları. Bir, iki tane güzel saçlı bebeklerimiz.
Şurada gene bir, iki tane. Yani çok boy atmadı. Mesela şurada bakın çıkıyor saçak. Şu köşeden çıkıyor gibi. Hep böyle küçük küçük şeylerde verdiler. Bakın buradan çıkıyor. Enteresan bir şekilde yani çok büyümediler. Çok boylanmadılar. Ama çok ilginç bir şekilde bakın bu da buradan çıkıyor. Yani bu mısırlar bu büyümeye devam ediyor. Merak ettiğim şey şimdi şu mısırı görüyorsunuz. Bu biraz daha boylandı ama o kadar normal milletinkini görüyorum ya. 2 metrenin üstüne çıkıyor neredeyse. Bunlar o kadar boylanmadı. Ama çıkartmışlar. Bakın şu en baştakiler de neredeyse çok küçük. Bunlar daha küçük. Bunlar da çıkartmış gibi gözüküyor. Acaba bunların merak ettiğim şu. Büyüdüğünde yemesem, tohumluk olarak saklasam. Şurada da var. Gene aynı şekilde büyüyorlar. Bunları tohumluk yapmak mantıklı olur mu? Yoksa ya bunlar da çok değişik büyümüşler. Bunlardan pek tohumluk olmaz. Bunları yiyebiliyorsan ye şeklinde mi düşünüyorsunuz? Bu konudaki fikirlerinizi de merak ediyorum. Çünkü öyle çok boylanmadı, poslanmadı ama gene de meyve verdiler yani. Burada bizim maydanozlarımız. Maydanoz, güzel maydanozcuklarımız burada. Güzel büyüdüler. Şuradan toprak aldı arkadaşlar ama keşke yapmasaydılar. Yolu bozmuşlar. Şurada da bitkilere zarar vermişler. Şunun içine şunları kim attı? Burada topladık bu arada. Bunları da bir kısmı kaldı. Gene büyürler diye umut ediyorum. En vallahi memnun kaldım semizotu. Semizotunun artık bir süredir neredeyse pazara gidip semizotu almıyoruz. Yallah güzel güzel buradan semizotlarımız bizi mutlu ve mesut yapıyor. Şu yabani otu çıkartalım. Semizotları güzel büyüyor yani, beğendim. Bereketli. Küçük bir yeriniz varsa bile bakın küçücük bir alanda bizi idare ediyor. Muhakkak evinizde, balkonunuzda semizotu seviyorsanız bakabilirsiniz. Bahçemizin son durumu da böyle arkadaşlar. Bahçeyi de biraz yağmur yağdı. Yağmurdan sonra güzel bir güneş açtı. Bahçemizin de son durumunu şöyle sizinle paylaşmış oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bahçe artık sonbaharla beraber son hasatları yapılacak ve bunlar toplanacak. Belki bir kışlık Havuç vesaire gibi, turp gibi, havuç gibi şeyler ekilebilir. Ya da bu kışın bunları söktükten sonra bu toprak biraz daha dinlendirilip yaz sezonuna hazır bir şekilde hale gelmesi için üzerinde işte çalışmalarımızı, biliyorsunuz tavuklarımızın gübreleri var. Bu tavuk gübrelerini atıp tekrar çapalayıp NASA'da mı bırakılıyor diyordu, bir şey deniyordu ona. Ona bırakıp hiçbir şey yapmadan güzel bir şekilde diğer sezona hazır da bırakabiliriz. Ya da kışın da biraz daha zorlayıp kışın da buradan bir şeyler almaya çalışabiliriz. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, iyi seyirler.